Merhaba arkadaşlar. dört buçuk G ile bağlanıyorsunuz herhalde artık. Neler söyleyeceksin? Bugün dört buçuk G'ye geçtik. İnternet daha hızlı olacak mı artık?
Yani hızlı olacak artık.
Sen dört buçuk G'ye geçtin mi?
Yok, daha önce geçmedim ama geçmeyi düşünüyorum.
Peki nasıl bir kolaylıklar sağlayacak internet dört buçuk G size?
Ee, daha kolay e, internete girebileceğiz. Ee, ondan sonra daha hızlı gezebileceğiz böyle e, Facebook, Twitter gibi hesaplarımızda daha kolay gezebilecek. Yani güzel bir şey oldu.
Sana da soralım, sen neler söyleyeceksin? dört buçuk G nasıl sence?
Aynı arkadaşımın dediği gibi e, çekmeyen yerlerde daha güzel çekecek. Yani internetin bir nevi hızlanmasını sağlayacak.
Mobil cihazlardaki internet bağlantı hızında yeni bir çağın kapısını açan dört nokta beş G, bir Nisan itibariyle Türkiye'deki abonelere sunulmaya başlandı. Akıllı telefon ve tablet gibi akıllı cihazlardaki internet şu anda kullandığımız üç G'ye göre en az on kat hızlanacak. Evlerdeki kullandığımız sabit internet hızı bile dört nokta beş G ile yavaş kalacak. Yani kat kat hızlı internet bağlantısı ceplerimizde taşıdığımız akıllı telefonlara gelecek. Olumsuz yönü ise şarjımız daha çabuk bitecek ve daha kabarık bir fatura ile karşılaşabileceğiz. Biz de Ordu'da vatandaşa dört nokta beş G'yi sorduk. İlk gününde uygulamayı iyi bulanlar da bu hızın faturaya yansıyacağını düşünenler de vardı.
Ya iki gigabaytlık bir filmi elli saniyede kırk beş saniye falan iz-, indirebileceğimiz deniliyor. Tabii.
Peki bu faturalara nasıl yansır sence?
İyi yansıyacakmış herhalde. Bayağı fark olacakmış.
Bence rahat olur, daha iyi olur.
Hı.
Güzel olur, daha iyi olur yani.
İnternete girişte?
İnternette de, görüntülü konuşmada her türlü.
İnternet.
Bence yani güzel oldu dört buçuk G'ye geçmesi. Yani internet hızında bayağı bir ilerledik.
Hı.
Ya iyi bir şey yani bizim için.
Sabah bir baktım telefondan.
Hı.
Benim telefonum dört megabit falandı. Annemin telefonundan baktım otuz beş kırk megabit'e falan çıkmıştı. Bayağı hızlıydı yani. Bastım indire. Anında indirdi.
İnternet hızlı, o kadar.
Hı. Peki nasıl bir kolaylık sağlayacak e, internet kullanımında?
Bence zararlı olacak.
Neden?
Çünkü sömürecek interneti. bir gigabaytı bir dakikada yer herhalde.
Ben sabah baktım üç G hala iki G ile üç G gözüküyor. Bende hız değişimi yok.
Senin, senin telefonun herhalde uyumlu.
Beni etkilemedi. <laughs> Yani,
Peki geçmek istiyor musun?
tabii geçmek isterim. Çok hızlı yani.